Tam görürsün o zaman nasıl yapıldığını.
Bozuk görüyor musun?
Hmm. Bak işte böyle şişiyor. Ha, tamam bunu göstereceğim.
Acıyor ama.
Gıdıklanıyor mu?
Acıyor.
Ne acıyacak ya sen hayret bir şey.
Şimdi bu çok kısa bir süre içinde sen uyuşacak, orası acımayacak bir daha. O kadarcık da olur Batu abi.
Lan neresi acıyor?
Erkek adamsın yani, o acı değil ki.
Herifler de acıyor diyor ya, hayret bir şey ya.
Hem bu şimdi senin vücudunu rahatlatacak.
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Nasıl, iyi mi? Kendi yürüyor değil mi? Bak üç tane.
Süper oldu.
Sana göstereceğim sonra bak nasıl yapıldığını bak.
Tam istemiyorum ama.
Gerçi ben de gördüm sana nasıl yapıldığını o zaman sen. Ama kendine gördün mü belki daha iyi şey olursun.
Şaka yapıyoruz ha.
Bilmiyorum.
Her tarafını yapalım mı öyle?
Gıdıklanıyor mu?
Hı hı.
Seni öpmek istiyormuş bu.
Hı. Olmuyor ki.
Taraf ondan sonra iğne.
Tarakla yapıyorum, hayret bir şey ya.
Bir şey yapmıyor ki.
Tarağı görmedin mi sen babanda?
Gördüm ama bıçağı yaptım.
Tamam, şimdi susuyoruz.
Sen dua oku içinden. Ha ben biliyorum sen niye acı çekiyorsun.
Tam bir artist ya. Tam bir artist ya.
Sen çünkü dua okumuyorsun Batu Alp. Hadi, du hadi öğrendiğin duaları oku o zaman, o zaman acımaz.
Tam bir artist ya.
Hadi dua oku şimdi.
Bak tarak bu. Gördün mü? Bak.
Oo, ilk kez bu kadar kan gördüm bak.
Heh, bak. Heh, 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 heh.
Oo, güzel.
Evet acıyor.
Heh. Nasıl acıyor? Ha, tarak tarak. Saçını tarıyor ya bak. Gördün mü? Artist misin nesin sen?
Batu Alp o masaj masaj oğlum, o masaj.
Aa,
Güzel olmuyor mu oğlum?
acıyor.
Ee, sen de abartma.
Aa,
Saçını taramıyor musun sen hiç ya?
durmuyor.
Niye taramıyorsun?
Hı, hı.
Bu iğne olduğunu biliyorum.
Bitti. Bak alıştın, tamam alıştın.
Tamam bitti hadi tamam. Daha da yapmıyorum. Görüyor musun? Kaç tanesini çöpe atıyor.
Bak bütün kupaları kırdın Batu Alp sen.
Hı. Tamam. Bitti ya tamam daha da yapmıyorum.
Bak şimdiye kadar iki yaşından belli oluyor gerçekten. İlk kez bu kadar kan gördüm Batu Alp. Bak demek ki İyi, iyi ki yapmışız bak bugün.
Hı.
Bu kadar sen de bu kadar kan daha çıkmamıştı.
Bak tarak bu tarak. Al tarak tut sen. Ben daha da yapmayacağım sana. Hadi.
Hı.
Onunla da saçını tararsın.
Buraya, buraya, buraya da yapayım mı?
Hayır.
<laughs> Keyfin yerinde mi? <laughs> Abarttın ha sen de. Sanki iki yaştan beri sen olmuyorsun hacamat.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Ee, ağlamıyor da yüzü böyle bir şey yapıyor.
Vay be.
Sen başkalarının örnek olman lazım ha.
Acıyor ama.
Bu ne kadar iyi bir şey olduğunu biliyorsun Batu abi.
Kimse hacamat yapmasın.
Bitti. Sen bu videoyu izledin mi evde zaman göreceksin.
Kardeş.
İstemeyeceğim ki.
İzleyeceksin, izleyeceksin. Korkmana gerek yok.
Hı hı.
Var mı bir tane daha?
Bitti bitti, bir tane kaldı. Şu an bunlar böyle gözüküyor. Sana göreceğim, göstereceğim sana. Hatta kardeşine de izletirim bunu.
Hı
Radyo suyu da mı getirecek buraya Batu abi? <laughs> Aslında o da az kaldı. on dört aylık, on beş aylık. Biraz daha büyüse bir tane ona da yaparız.
hı.
Bence bu iş korkmaz biliyor musun?
Bize hava atıyor ya. Korktuğundan değil de.
Hmm, evet, numara yapıyor bu.
Artist çünkü.
Bu numara yap yapmayı seviyor.
Silince iğne gibi hissediyorum.
Ne?
Ne iğnesi Batu abi?
Silince iğne gibi hissediyorum yaptım kanlı olan yerler.
Bak Batu abi, sana göstereceğim basını.
He, bunun ucunda iğne var bak. İğne var. Çık.
Evet, o.
Heh, hayret bir şey yani.
Çok güzel oldu Batu abi. Tamam kalk ya.
Hadi kalk bakalım.
Kalk bana bak. Bana bak bir. Bana. Durdurayım bunu. Heh, ne diyeceksin?
Acıyor.
Acıyor mu? <laughs> Herkese hacamat olun desene bir.
Hacamat olmasın.